Sevgili öğrencilerim merhabalar. yirmi dört Mart Salı günü matematik görevimizin cevaplarıyla karşınızdayım. Sadık Uygun Yayınları yüz seksen üçüncü sayfadaki soruların yanıtlarını birlikte yapacağız. Bulacağız. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Burada yarım gösterilmiş. bir bölü iki saat, yani yarım saat otuz dakikadır. Evet, bu ifade arkadaşlar doğru. Bir saat altmış dakikaydı. Yarım saat otuz dakika doğru. Bütün verilmiş. Evet, bir saat doğru. Şurada bir bütün verilmiş. dört eşit parçaya ayrılmış. Ee, yani çeyrek saat ifade ediliyor. Çeyrek saat eşittir on iki dakika diyor. Çeyrek saat ne kadardı arkadaşlar? on beş dakikaydı. Şuradan da yapabiliriz aslında. Yarım saat otuz dakikaysa otuz dakikanın yarısı on iki değildir, değil mi? otuz dakikanın yarısı on beştir arkadaşlar. Çeyrek saat on beş dakika olacak. Doğru cevap C seçeneği olacak. Çünkü C yanlış arkadaşlar. Devam ediyoruz ikinci sorudan. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bir gün, özür dilerim, iki gün yirmi dört saattir. Hayır, iki gün yirmi dört saat değil. Bir gün yirmi dört saat, iki gün iki tane yirmi dört saat. Yani iki ile yirmi dördün çarpımı kadar. iki kere dört, iki kere dört, sekiz, iki kere iki, dört. iki gün arkadaşlar kırk sekiz saattir. Burada ne ifade etmiş? yirmi dört saattir demiş. Bu ifade yanlış. Direkt cevabı bulduk. Cevap A seçeneği olacak. Yine diğer seçeneklere de bakalım. Bir yılda on iki ay vardır. Doğru. Bir yılda dört mevsim vardır. Bu da doğru ifadeler. Geçiyoruz bir sonraki soruya. İkinci saat yerine çizilmesi gereken saat hangisidir? Şöyle bakalım. Bu saati ifade edelim arkadaşlar. Bu saat kaç? sıfır bir on beş değil mi? sıfır bir on beş. İkinci saat yerine diyor ki üç saat sonrasını yapacağız. bir on beşten üç saat on beş dakika sonraki süre kaçtır? Saat kaçtır? Şimdi sıfır bir on beşe üç saat ilave edelim bakalım. üç saat, yani üç saat sıfır sıfır dakika ilave edelim. Kaç yapacak? Toplayalım.
Dakikaların toplamı on beş. Saatlerin toplamı üç, bir daha dört. Yani saat dört on beş olacak. Ee, ikinci saat yerine çizilmesi gereken saat dört on beş olacak. Hangi seçenekte var arkadaşlar? A seçeneği. Değil mi? dört on beş. B seçeneğine baktığımız zaman o beş on beş arkadaşlar. Akrep bakın beşi geçmiş. beş ile altı arasında. C seçeneğinde altı on beş arkadaşlar. Çizilmesi gereken saat dört on beş. O da A seçeneğinde ifade edilmiş. Devam ediyoruz dördüncü sorudan. Kolundaki dijital saate bakan Figen saat on dokuz kırk beş diyor. Aynı anda duvardaki saat nasıl görünür ve günün hangi bölümüdür? Evet arkadaşlar, on dokuz kırk beş öğleden sonraki bir saattir. Öğleden sonra on dokuz kırk beş günün akşam bölümündeki bir saattir. on dokuz kırk beş e, analog saatte nasıl gösterilir arkadaşlar? on dokuz, on dokuzdan on ikiyi çıkardığımız zaman on dokuz ile on ikinin farkı yedi. Akrep yedi ile sekiz arasında olacak. Dakika kırk beş diyorsa kırk beşin içinde kaç tane beş var? dokuz. kırk beşi beşe böldüğümüz zaman dokuz. O zaman e, yelkovan da dokuzun üzerinde olacak. Değil mi? Yani şöyle ifade edebiliriz. Akrep yedinin üzerinde, yelkovan da dokuzun üzerinde olacak. Hangi seçenekte var? Şu saat arkadaşlar on dokuz otuz beş. Yazalım aynı zamanda saatleri. A'da verilen ifade on dokuz otuz beş. B'de verilen, evet biraz önce tarif ettiğimiz gibi cevap bu olacak. on dokuz kırk beş. Bakın akrep yedi ile sekiz arasında. Yelkovan dokuzun üzerinde. C zaten sabah diyor. Bu ifade kesinlikle akşam olacak arkadaşlar. Sabah dediği için bu da yanlış. Bu saati de okuyalım. Bu saat sıfır beş on beş arkadaşlar. Bu da sorunun ifade ettiği saati belirtmiyor. Doğru, dolayısıyla hangi seçenek doğru olacak? B seçeneği doğru olacak. Yandaki saat öğleden sonra kaçı gösterir? Evet. Bu saati okuyalım arkadaşlar. Bu saat sıfır dokuz yirmi. Öğleden sonraki saat için ne yapıyorduk arkadaşlar? Saat kısmına ne yapıyorduk? on iki ilave ediyorduk. Ya da on ikiden sonra dokuza kadar akrebin gösterdiği saate kadar sayıyorduk. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yani öğleden sonra kaçı gösterir arkadaşlar? yirmi bir yirmiyi gösterir. Ya da biraz önce söylediğim gibi dokuza on iki ekleyerek de yapabiliriz. dokuz, on iki daha kaç eder arkadaşlar? Şöyle toplayalım.
on iki, dokuz daha topladığımız zaman dokuz ile ikinin toplamı on birin biri elde var bir, bir, bir de elde var iki, yani yirmi bir yirmi olacak. Cevap ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacak. İşaretliyorum. altı. Saat dördü çeyrek geçiyor denildiğinde yelkovan hangi rakam üzerindedir? Evet, çeyrek geçelerde arkadaşlar çeyrek geçiyor ifadesinde yelkovan üçün üzerindedir. Cevabımız C seçeneği olacak. Saat yediye yirmi var derken yelkovan hangi sayıyı gösterir? Evet, yediye yirmi var demek arkadaşlar. Bu saati dijital saat şeklinde ifade edelim. Saat yediye yirmi var diyorsa daha henüz yedi olmamıştır. Yani saat sıfır altıdır. yediye yirmi var demek altıyı kırk geçiyor anlamına gelir. Yani saat sıfır altı kırktır bu saat. Dakikası yelkovanı soruyor. Yelkovan hangi sayıyı gösterir diyor. Dakika kırk iken yelkovan hangi sayı üzerindedir? Her iki sayı arası beş dakika olduğu için kırkın içerisinde kaç tane beş dakika varsa yelkovan o sayının üzerindedir. kırkın içinde beş arkadaşlar sekiz defa var. O zaman yelkovan kaçı gösterecek? sekizi gösterecek arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacak. Saat yediye yirmi var saatini okudum. E, dijital saat şeklinde ifade ettim. sıfır altı kırk. kırk geçiyor. kırk geçiyorsa yelkovan sekizin üzerindedir. Bir sonraki soruya bakalım. Günde yetmiş beş dakika televizyon seyreden Özge dört günde kaç saat televizyon seyreder? Arkadaşlar bir günde yetmiş beş dakika televizyon seyrediyorsa dört günde dört tane yetmiş beş dakika televizyon seyreder. Toplam seyrettiği televizyon süresini dakika cinsinden bulmak için yetmiş beş ile dördü çarpacağız. dört kere beş, dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere yedi yirmi sekiz, iki de elde var otuz. Demek ki Özge bir e, günde yetmiş beş dakika televizyon seyrediyor. dört günde kaç dakika televizyon seyrediyormuş? üç yüz dakika. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Saat cinsinden istiyor. dört günde kaç saat televizyon seyreder? Biz dakika cinsinden kaç dakika televizyon seyrettiğini bulduk. üç yüz. Bunu neye dönüştüreceğiz bu kez? üç yüz dakikayı saate dönüştüreceğiz. üç yüz dakikanın içinde kaç tane altmış dakika var? Çünkü her altmış dakika bir saat. Değil mi? üç yüz dakikanın içinde kaç tane altmış dakika var bulmak için üç yüzü altmışa böleceğim. Kolay bölme yapayım arkadaşlar. Birler basamaklarındaki sıfırları götürdüğüm zaman geriye ne kaldı? otuz ve altı.
otuzun içinde altı kaç defa var? beş defa var. Demek ki Özge dört günde kaç saat televizyon seyrediyormuş? beş saat televizyon seyrediyormuş. Cevap A seçeneği olacak. Devam edelim dokuzuncu sorumuzla. Bir gününü yandaki gibi planlayan Melis oyun için kaç saat ayırmıştır? Bakın bir günde iki saat televizyon izlemeye ayırmış, iki saat ödevlerine ayırmış, dokuz saat uykuya ayırmış, üç saat yemek ve öz bakıma ayırmış, altı saat okula ayırmış, bir kısmını da